23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın resmi tatil olması nedeniyle İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle Türkiye genelinde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında vatandaşlar cuma namazını evlerine en yakın camide kıldı.
Namazı terk etmek onlarda Müslüman ifade.
İçişleri Bakanlığı 3 günlük sokağa çıkma kısıtlaması esnasında vatandaşların araç kullanmaksızın en yakındaki camiye cuma namazı için gidebileceğini bildirmişti.
Namazına başlayacaksın.
Gaziantep'te vatandaşlar kısıtlama saatine denk gelen cuma namazını kılmak için evlerine en yakın camiye yaya olarak gitti. Şahinbey ilçesine bağlı Bey Mahallesi'nde bulunan Kurtuluş Camii'nde kılınan namazın yoğun ilgi gösteren vatandaşlar camiyi doldurdu.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا.
Sosyal mesafe, hijyen ve maske kuralına uyan vatandaşlar tedbirlere uyarak namazlarını kıldı.